Zor ve kritik bir haftadayız. Herkese sağlıklar diliyorum. Ana gündem FED. FED geride bıraktığımız hafta 75 baz puanlık faiz artışı yaptı. Piyasa zaten 75 cepte diyordu. 100 baz puan belki olabilir deniyordu ama resesyonu tetikleyeceğinden dolayı 100 baz puandan vazgeçti. FED'in faiz arttırımı bilinmiyordu. Evet, biliniyordu. Peki ne oldu da bir anda çok güçlü dolar teması, Amerikan endeksleri önderliğinde hisse senetlerinden kaçış modu, panik fiyatlaması devreye girdi? Nedeni şu. Piyasa 2023 yılında FED'den acaba bir faiz indirimi olur mu diye düşünüyordu. Belki bir gevşeme. FED Başkanı Powell bu ihtimali kapattı. 2022 Kasım ve Aralık toplantılarında minimum 75'er baz puanlık faiz artışları ama 2023 yılında bu faiz artışları da devam edecek. Bütün bunlar neye neden oldu? Güçlü dolar, zayıf euro hikayesi. Dolar endeksi yeni yukarıya gitme potansiyeli bulunurken piyasanın takip ettiği ilk etapta 115 seviyeleri, daha sonra da 120 seviyeleri var. Peki Avrupa için işler parlak mı? Avrupa için işler parlak değil. Birinci neden FED. Euro dolar paritesini bir seviyesinin aşağısına çektirdi. 2. Avrupa'da durgunluk var. Bütün bu durgunluğun üzerine 3. Avrupa Merkez Bankası 75'er baz puanlık faiz artışlarını yapmaya devam edecek. Neden? Çünkü enflasyondan kurtulamıyorlar. Enflasyon yükseliyor, faiz oranları yükseliyor, durgunluk var, büyümeme teması, bütün bunlarla euro dolar paritesinde yeni düşük görülmedi. Yeni düşük görülme potansiyeli devam ederken ilk etap olarak 0.95 piyasanın takip ettiği psikolojik nokta, aşağısında 0.92-34'ler, en katastrof senaryo 0.80'ler. Peki bu 0.80'lere kim getirecek? Ne FED ne ECB, Putin getirecek. Gaz savaşları. Kış şartları dikkate alındığı zaman da kuzey akım bir de gaz tedarik sıkıntısı, gaz fiyatlarında sert yukarı yönlü hareketler ve enerji krizine karşı kısa dönemde çare bulunamaması pariteyi düşük seviyelere taşıyacak. Avrupa'da işler bu durumdayken hangi ülkeler negatif etkilenmeye devam ediyor? İtalya ve İngiltere. İtalya'da seçimler oldu. Sağ koalisyon önde. Draghi'nin bakalım mirasını devralacak olan sağ koalisyon bu işin içinden nasıl çıkacak? Ki sağ koalisyona baktığımız zaman da İngiltere'de milliyetçi söylem çok artmaya başladı. Hafta sonu Avrupa Birliği bayrakları indirilip yerine İtalyan bayrakları çekildi. Peki bu bize ne alakası dedirtecek? Bu özellikle Euro dolar paritesinde negatif yönü destekleyen diğer bir unsur.
İş sadece Avrupa Birliği İtalya ile bitmedi, İngiltere'ye de sıçradı. İngiltere'de ilk kadın başbakanla beraber çok önemli siyasi değişiklikler oluyor ve ilan edeceği, daha doğrusu ilan ettiği pakette önemli vergi indirimleri var. Ve bu vergi indirimlerinin şiddetinin artıyor olması enflasyonu tetikleyecek. Enflasyon tetiklenince İngiltere Merkez Bankası daha fazla faiz artışı yapacak. Hafta sonu Maliye Bakanı vergi indirimlerine daha da geleceğini belirtti. Asya seansında pound dolar paritesi %5'e yakın değer kaybetti. Ve şu anda tarihi düşük seviyelerde devam ederken tartışma euro dolar 1 olur mu söyleminden pound dolar 1 olur mu seviyesine geçti. Yurt içi tarafta Merkez Bankası 100 baz puanlık faiz indirimine gitti. Yılın kalan toplantılarında, Ekim, Kasım, Aralık toplantılarında minimum 200 baz puanlık bir hareket alanı olduğunu düşünüyorum. Sürpriz olarak yıl sonunda %9 politika faiziyle kapatma ihtimalimiz de bulunuyor. Merkezin faiz indirimindeki ana unsur iç taraftaki durgunluk olsa bile büyük resimde Avrupa Birliği'nde etkin bir şekilde dalga dalga yayılan durgunluğa karşı selektif kredilerde iş insanlarını desteklemek. Hafta sonu Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuyla ilgili düşük faiz ortamına yatırım için iş insanlarını çağırdı. Merkez Bankası bunu destekleyerek faiz indirimlerine devam edeceğini düşünüyorum.